Bağımlılıkla mücadelede ulusal ve uluslararası düzeyde öncü rol oynayan Yeşilay şube sayısını artırarak daha etkin şekilde faaliyet gösteriyor. Gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için çalışmalar yürüten Yeşilay artık anaokullarında da eğitim vermeye başlayacak.
Görevler çok üstümüzde. Özellikle çok yönlü olarak. Bundan sonra hatta anaokullarına kadar daha inmeyi düşünüyorlar. Yani genel merkezin eğitim şeyi. Bizim daha önceki yıllarda yaptığımız Türkiye'de bağımlılıkla mücadele, TBM eğitimi diyorlar. Onları verdik. Mesela geçen yıllarda, geçen yıl pek faaliyet yapmadık, ondan önceki yıl 5000'in üzerinde kişiye eğitim verebildik. Yani bunun dışında diğer eğitimler devam ediyor. Türkiye genelinde de formatörler var. Her şubenin, her Milli Eğitim Müdürlüğü'nün. Bu formatörler aldıkları eğitimle rehber öğretmenlere de eğitim veriyorlar. O rehber öğretmenler de okullarda o faaliyetleri, Yeşilay'ın önemini anlatıyorlar.
Yeşilay Kütahya Şube Başkanı Nuri Çetin, bağımlı gençlere ücretsiz psikolojik ve sosyal hizmet desteğinin verildiği Yeşilay Danışmanlık Merkezi hakkında bilgi verdi. Kütahya Şubesi'nde psikologlar ve sosyal hizmet uzmanları tarafından danışanlara hizmet verildiğini söyledi.
YEDAM'da dediğim gibi tamamen bağımlıları, artık bunlar danışan diyorlar demiştim. Danışanları burada hiç şeysiz, ücretsiz bir tedavi var. Randevularını 444 79 75 veya 115'ten alabiliyorlar. Ondan sonra artık burada randevu sistemiyle burada halkla ilişkiler ayarlıyor. İşte psikologlarımız psikolojik yönden tedavi ediyor. Sosyal hizmet uzmanımız ise yani gelen kişilerin bazen maddi durumları iyi olmuyor. Mesela Şephane'den o kaymakam birini gönderiyor. Bir alkol bağımlısı diyelim. O alkol bağımlısının buraya gelecek parası yoksa o şeyleri sosyal hizmet uzmanımız. Bütün kurumlarla işbirliği halinde çalışıyoruz.
Danışmanlık Merkezi'nin gençlerin bağımlılıktan kurtulmasında önemli rol oynadığını belirten Çetin, atölye çalışmalarıyla da güzel vakit geçirmelerini sağlamaya çalıştıklarını aktardı.
Burada da gençler Ebru çalışması yapıyorlar. Daha birçok etkinlikleri var. Yani yapboz yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Yani o danışanların beynini temizliyorlar o şeyler. Tamamen temizledikten sonra, temizlendikten sonra, kendi arındıktan sonra bunu işsizler iş bile buluyorlar. İşkur'la da ortak çalışmamız var. Onlar diyorlar ki yani siz yeter ki kendiniz, aklınız başınıza gelsin, kurtulun o şeyden. İş bulmak da bizden diyor ve işlerini de buluyoruz.
Yeşilay teknoloji bağımlısı çocuk veya gençlerin de yanında.
O bağımlılık daha tehlikeli. İnternet bağımlılığı. Yani bunlarla ilgili işte buradaki psikologlarımız mücadele ediyor. Ama bizim dediğim bundan sonra başlıyor inşallah şu yasaklar kalktı mı? Mesela geçen yıllarda sizler de biliyorsunuz bisiklet turları yapardık. Gençlik merkezi ile ortaklaşa. Ondan sonra doğa yürüyüşleri yapardık. Bunlar gerçekten insanlara çok şey veriyor.